Evet, sizlerden aldığım evet cevabına istinaden ben de Medeni Kanun ve Serdivan Belediye Başkanı Sayın Yusuf Alemdar'ın bana verdiği yetkiyle sizleri inşallah ömrünüzün sonuna kadar eş, karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Yenigün Gazetesi yazı işleri ailesinden Özge Savaşkan ile kentimizin tanınmış isimlerinden Mustafa Efe Ramada Otel'de dünya evine girdi. İş, siyaset, basın dünyasının tanınmış isimlerinin hazır bulunduğu nikah töreninde genç çift bir ömür mutluluğa evet dedi.
Hoş bulduk. Neler söyleyeceksin? Duygularını alalım.
Mutluyuz abi, çok şükür. Uzun zamandır bir birlikteliğimiz vardı. Sonunu nihayete erdirdik.
Gelin evlenmeden önce diyordu, evin diyor reisi ben olacağım diyor. Yuva dişi kuş yapar ama diyor, evde benim sözüm geçer diyor. Ne diyeceksin?
Onu zamanla göreceğiz abi.
Zamana bırakacağız diyorsun. Evet, tebrik ediyorsun. Evet, tebrik ediyoruz. Özge, neler söyleyeceksin?
Yani Allah'a şükür diyoruz abi. İyiyiz, mutluyuz. Teşekkür ederim. Tamamını erdirdik. İnşallah tamamı da güzel olur. Ömür boyu.
Biz de Halk54 ailesi olarak bir yastıkta kocayın diyoruz. Mutluluklar, saadetler diliyoruz.
Çok sağ olun.
Tebrik ederiz. Allah mesut etsin.
Allah razı olsun abi, sağ olun.
Çok teşekkür.
Evet, uzun zamandan sonra 1 Haziran'dan sonra nikahlar da başladı. Şu anda Ramada Otel'deyiz. Bizden birinin düğünündeyiz. Yenigün Gazetesi'nden Özge Savaşkan bugün dünya evine giriyor. Evet, Müjdat Çetin, önce tebrik ediyoruz.
Evet, Özge ve Mustafa kardeşimizin bugün bir düğünleri var ama düğünden çok yani bir görev yerine gelsin gibi bir durum var. Pandemiden dolayı siz de görüyorsunuz salonda masalarda herkes 100 kişiyle sınırlandırılmış öyle sanıyorum. Masalar daha 10 kişilik masalarda 4'er kişi 5'er kişi sağlanmış. Hani bu bir başlangıç, inşallah bu pandemi dediğimiz sıkıntı dünyayı sarsan, ülkemizi sarsan bu sıkıntı biter. İnşallah biz de o ne diyeyim yani çengeli, davullu, zurnalı düğünlere kavuşuruz. Elbette bunlar yani olması gereken işler. Bizim anneannemiz, görenemiz var. Anneanneye ve göreneye göre de yani düğünler, bayramlar kutlanması gereken olaylar. Bugün bir nikahla böyle bir geçti ama artık inşallah bundan sonrası daha iyi olur.
Evet, atılan imzalarla birlikte evlilik birliğiniz kuruldu. Kurulan evlilik birliğinizin karşılıklı sevgi, saygı, sabır ve sadakat içerisinde ömrünüzün sonuna kadar daim olmasını temenni ediyorum. İyi günlerinizde olduğu gibi zor ve sıkıntılı günlerinizde de inşallah olmaz. Ama hayat bu. Birbirinize aynı sevgi ve sadakatle destek olmanızı tavsiye ve temenni ediyorum. Aile cüzdanı sahibine gelin hanıma takdim ediyoruz. Tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.
Buruk oluyor değil mi efendim? Yani eski düğünleri düşündükçe o coşkulu, halaylı, çengili, çalgılı düğünleri düşündükçe şimdi pandemiden dolayı biraz buruk oluyor, doğru mu?
Şimdi burukluğu da geçin, insanlar birbirine tedirgin bakıyor. En kötüsü o. Yani maske takıyor, maske mi takmasam, elini mi tutsam, merhaba mı desem, uzaktan desem, darılır mı, gücenir mi? Yani tereddütte kal, o size bir böyle gözlerine bakıyorsunuz. Gözlerle anlaşılır ama bu maskelerden dolayı da pek mimikler falan belli olmayınca gözlerle de çok anlaşılmıyor. Yani gördüğünüz gibi inşallah bundan sonrası için yani biz eski günlere döneriz, inşallah pandemi biter.
Peki, teşekkür ediyoruz. Evet, Ramada Otel'de söyleşilerimiz devam ediyor. Hemen karşımızda duayen bir isim Murat Uygun'la beraberiz. Evet, Nazan Hanım da burada. Önce Nazan Hanım'a mikrofonu uzatalım. Efendim ne diyeceksiniz? Mutlu gününüz, tebrik ederiz.
Çok sağ olun. Güzel bir kızımız bugün mutluluğa eriyor inşallah. Biz de ona destek olmaya, mutluluğunu paylaşmaya geldik. Mutluluklar diliyoruz. Daim olsun güzellikleri.
1 Haziran'dan sonra düğünler, nikahlar açıldı ama tabii kısıtlamalı oluyor. Burada da görüyoruz masalar seyrek, insanlar maskeli. Nerede o düğünler diyor, siz ne diyorsunuz?
Aynı şekilde o eski günlerin özlemiyle yanıp tutuşuyoruz. İnşallah kurallara uyup tekrar o günlere kavuşacağız diyorum.
Peki, teşekkür ederim. Evet, Sakarya Basını'nın duayen ismi Murat Uygun, sitemizin aynı zamanda genel koordinatörü. Efendim siz neler söyleyeceksiniz?
Genç çiftlerimize mutluluklar diliyoruz. Tabii ki bu Covid kapsamında gördüğümüz gibi salonlar boş ama inşallah 1 Haziran'dan sonra açılacak. Yeni bir şeyle karar açılırsa iyi olacak. İnsanlar gene bir araya gelsinler, birbirlerine destek olsunlar. Düğünlerimiz olsun, güzel günlerimiz olsun inşallah. Yeni çiftlerimize başarılar diliyoruz, mutluluklar diliyoruz.